Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere pandemi öncesinde EYT konusu birçok mecrada gündeme geliyordu. Özellikle mecliste muhalefet kanadından EYT hakkında ardı ardına açıklamalar yapılıyordu. Araya pandemi girdi diyebiliriz. Peki pandeminin, koronavirüsün azaldığı şu günlerde acaba EYT konusu herhangi bir torba yasaya girecek mi? Emeklilikte yaşa takılanlar için yeni bir formül önerisi var mı? Bu konudaki detayları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz daha önce EYT konusunda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fahrettin Altun'un yanıtlaması istemiyle soru önergesi verilmişti. Prim gün süresini doldurmuş olmasına rağmen yaş şartını yerine getiremediği için emekli olamayan yüz binlerce vatandaş EYT gelişmelerini takip ediyordu. Biliyorsunuz daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan olumsuz açıklamalar yapmıştı.
Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok.
Yine de EYT konusunda iktidarın kararlı güzel bir adım atacağı beklentisi devam ediyor arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk son açıklamasında EYT'lilerin emekli olduktan sonra çalışmak istediklerini, emekliliğin teknik adının yaşlılık aylığı olduğunu, dünyanın hiçbir yerinde 48 yaşındakilerin yaşlı sayılmadığını kaydetmişti. Peki meclise gelen kanun tekliflerinde EYT mağdurlar için ne deniyordu arkadaşlar? EYT'li vatandaşların gençsin diye emekli olmadıkları ancak yaşlısın diye de iş bulmadıkları bu yasa teklifinde dile getiriliyordu. Umuyoruz Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bu teklifteki EYT mağdurlarının ne gibi zorluklar yaşadığını okur görür arkadaşlar. Tabii ki 48 yaşında hiç kimse yaşlı sayılmayacaktır ama bu insanların da 99 öncesi yasalara göre elinden alınan hakları vardır arkadaşlar. Yine değinelim son açıklamalara. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak son açıklamasında emekliliği hak etmenin 3 yılı olduğundan bahsetmişti. Bunlar yaş, prim ödeme gün sayısı ve sigortalılık süresinden ibaret olduğunu dile getirmişti. EYT mağdurları dendiğinde yaşından dolayı emeklilik hakkını kazanamayanların olduğunu belirten Albayrak konuyu detaylıca incelediklerini ve birden fazla alternatif üzerinde durduklarını kaydederek kısa zamanda yeni çıkacak olan EYT torba yasa ile bu sorunun ortadan kalkacağına değinmişti arkadaşlar. Açıklamanın devamında sorunlara duyarsız değiliz ama ülkeye maliyeti vardır. Bu maliyet altından kalkılacak bir maliyet değildir.
Sayın Cumhurbaşkanımız son sözü söylemiştir. Bazı partiler açıklama yapıyor. Onlar bu sorumluluğun altında değildir. Eğer çözülebilecek mesele varsa çözülmektedir. Talep edildiği gibi çözülmeyecek bir mesele söz konusuysa Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere AK Parti kadroları dürüst bir şekilde kamuoyuyla paylaşmaktadır deniyor arkadaşlar. Bundan daha önce EYT soru önergesi gelmişti. Ömer Fethi Gürer tarafından Bakan Zehra Zümrüt Selçuk'a sorulan EYT sorusuna Bakan Selçuk şöyle cevap vermişti arkadaşlar. Hatırlayalım. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun yürürlülük tarihinden önce sigortalı olanların yaşlılık aylığına hak kazanma koşulları Mülga 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nun 1479 sayılı Esnaf ve Sanatkarlar ve Diğer Bağımsız Çalışanlar Sosyal Sigortalar Kurumu Kanunu ve 5434 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu'ndaki hükümlere göre belirlenmekte. Sigortalıların emekliliğe hak kazanabilmeleri için belirli bir yaşa ulaşma, belli bir süre prim ödeme, belli bir süre sigortalı olma ve sosyal güvenlik kurumlarında yazılı istekte bulunma koşullarının birlikte yerine getirilmesi gerekmektedir diyordu. Söz konusu koşulların herhangi birinin eksik olması halinde sigortalıya aylık bağlanmasına imkan bulunmamaktadır deniyordu arkadaşlar. Burada da soru önergesine EYT yasasının çıkması için EYT mağdurlarının yaş sınırını geçmesi gerektiğini belirtiyordu arkadaşlar. Diğer taraftan emeklilik sistemlerinde yaş şartı 8.9.99 tarihinde 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'nda yapılan düzenlemeyle 58 ve 60 olarak belirlenmiş. Ancak sigortalıların yapılan değişiklikten hemen etkilenmemeleri için kademeli geçiş süreci öngörülmüştür deniyor. 5510 sayılı kanunda yaş şartı 58 ve 60 olarak belirlenmekle birlikte yine kademeli geçiş süreci öngörülerek yaş şartı kademeli olarak 65'e yükseltilmişti arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın EYT ile ilgili açıklamalarından sonra binlerce EYT'linin emeklilik hayali ortadan kalkmış gibi görünüyordu. Ama EYT konusunda önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda flash bir adım atılabileceği de meclis kulislerinde konuşuluyor arkadaşlar. EYT mağdurları bir an önce mağduriyetlerinin ortadan kalkmasını isteyip EYT düzenlemesinin meclise sunulup kabul edilmesini ve yasalaşmasını bekliyor. EYT'lilerin eğer istekleri kabul edilirse kadınlar 39 yaşında, erkekler 46 yaşında emeklilik hakkı kazanabilecek ama gelin görün ki şu sıralarda ne 39 yaşında kadın EYT mağduru kaldı ne de 46 yaşında erkek EYT mağduru kaldı arkadaşlar.
Biliyorsunuz EYT mağdurları yıllar içinde emekli olmaya devam ediyor. Haklarını alamadan emeklilik haklarını kazanıyorlar. Bu konuda SGK uzmanı Sayın Özgür Erdursun da sık sık Twitter hesabından açıklamalarda bulunuyor. EYT mağdurları zaten yıllar içinde emeklilik haklarını kazanıyorlar ama gelin görün ki iktidar kanadından geçmişe dönük haklar iade edilmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili son dönemlerde başta Finlandiya modeli olmak üzere birçok model üzerinde tartışmalar sürüyordu. Pandemi sürecinden sonra EYT için yeni formül arayışları devam edebilir. EYT için özellikle muhalefet kanadından yeni açıklamalar gelebilir. EYT kademeli emeklilik için yeni adımlar atılabilir arkadaşlar. Umuyoruz kanalımızda EYT konusunda yeni gelecek bir müjdeyi ilk olarak biz sizinle paylaşırız. Umuyoruz EYT için artık iktidar kanadından olumsuz açıklamaları sizlerle paylaşmayız arkadaşlar. Siz de aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.